Evet, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu gördüğünüz köy Polatlı'nın Sakarya köyü ve benim size çekeceğim videoların %90'ı bu çiftlikten olacak. Bu çiftlikte yaşadığımız çoluk, çocuk, eş, kardeş, bütün yaptığımız ne varsa buradan sizlere aktaracağım. Tabii biz bu işe gireli 2 yıl oldu yaklaşık. Ama 25-30 yıldır <clears throat> tarımın içindeyiz. Ve tarımcılığın yanında hayvancılığa da başladık. Eksileriyle, artılarıyla, tecrübeleriyle bize farklı bir yol oldu hayvancılık. Elimizden geldiğince ciddi bir mücadele verdik. Pandemi sürecinde hep buradaydık. Asıl ikamet ettiğimiz yerleri bıraktık. Eşimizi, dostumuzu, sevdiklerimizi arkada bırakıp buraya gelip burada farklı bir mücadele verdik. Bu mücadelede verdiğimiz kısa kısa videoları sizle paylaşmak için bu kanalı da açmış bulunmaktayız. İnşallah güzel paylaşımlarda bulunacağız. Sizlerin de desteklerini bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz düzenli olarak videolar gelecektir.